Peki nedir bu Konyak Birliği? Oğlun nasıl oldu da Şarlken'in eline geçti?
Pavia'da yenilip esir düşünce Şarlken'le bir anlaşma imzalayarak Altois ve Flanders topraklarını ona verdim. Karşılığında esaretten kurtulacaktım. Fakat Şarlken bunu tek bir şartla kabul etti. Oğlum Henry'yi rehin olarak ona verecektim.
Niçin?
Anlaşmaya uysun diye.
Zavallı çocuk.
Başka çarem yoktu. O günlerde Papa Şarlken'i İtalya'dan uzak tutmak için Floransa, Venedik ve Milano Dükalı ile ittifak yaparak Konyak Birliği'ni kurmuştu. Ben de esaretten kurtulur kurtulmaz onlara katılacaktım. Şarlken'e karşı yapılacak en akıllıca hamle buydu.
Evladını kurtarmak için parayı vermene bir şey söyleyemem. Lakin Konyak Birliği'nden ayrılıp Şarlken'in tarafına geçemezsin.
Mecburum, anlamıyor musunuz?
Biz idrak etmesine idrak ediyoruz da sen Sultan Süleyman'ın müttefiki olduğunu idrak edememiş görünüyorsun.
Sultanımız Şarlken'e karşı birlik olmanızı ister. Ona karşı değil.
Bu Şarlken'e katılacağım manasına gelmiyor. Tarafsız kalabilirim.
Zulmün olduğu yerde bir taraf olmak namussuzluktur. Sultanımız seni kurtaralım diye bu kadar seferber olmuşken ona bu namussuzluğu yapamazsın.
Senin bir evladın var mı Barbarossa?
Var.
O halde sana bir kral olarak değil, bir baba olarak soruyorum. Sen benim yerimde olsan ne yapardın?
Evladımı o alçağın eline rehin olarak bırakmazdım.
Reis, ne yapıyoruz?
Ee Hayreddin, anlat bakalım François'ı ne yaptın?
Buyurduğunuz üzere Şarlken'le olan düellosuna mani olduk. Lakin Şarlken François'ın küçük oğlu Henry'yi sarayında tutsak etmekteymiş. Bu sebeptendir ki François sizinle olan müttefikliğini sona erdirip Şarlken'e biat etmeyi düşünmekte.
Evlat bu. Bu dünyada nur, ahirette sürur.
Bu çıkmaza bir son verecek çarem var sultanım.
Nedir bu çare?
Henry'yi Şarlken'in sarayından kaçırabilirim hünkârım.
Şarlken'in sarayına girsen bile çocukla oradan çıkmak büyük mesele.
Askerlerle cenk etmeden gizlice girip çıkabilirim hünkârım, eğer siz müsaade buyurursanız.